Evet, birkaç gündür tartışma konusu özellikle Millet İttifakı'ndan gelen açıklamalar var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, hatırlayacak olursanız HDP meşru bir muhataptır, Kürt sorununu onunla çözeceğiz şeklinde bir açıklama yaptı. Ardından da HDP'den açıklama geldi. Çözüm yeri İmralı'dır açıklaması yaptı. Yani İmralı'yı ve Abdullah Öcalan'a adres gösterdi. Ve baktığınız zaman da daha sonra bir başka CHP'li Selahattin Demirtaş'ın Cumhurbaşkanlığı çok renkli olur. Aslında Selahattin Demirtaş'tan renkli bir Cumhurbaşkanı olur. Keşke olsa şeklinde açıklamalar yaptı. Peki ama gerçekten CHP bugün sanki Kürtleri çok seviyormuş gibi, HDP'yi çok seviyormuş gibi açıklamalar yapan CHP'nin tarihi özellikle de Kürtlere geçmişte yaptıkları nasıldı? CHP Kürtleri gerçekten geçmişte adam yerine koyuyor muydu yoksa inkar ve asimile etmeye mi çalışmıştı? Şimdi çok kısa bazı örnekler vereceğim. Bakın öyle bir uygulama dönemine girdi ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek partili yıllarında o 1923 ile özellikle 1950 arasındaki 27 yıl süren CHP tek partili döneminde birkaç örnek vereceğim. Yani Kürtlerin hem kıyafeti, hem dili, hem kimliği, hem ismi, hem köy ismi her şey yasaklanmıştı. Müziği, şalvarı, poşusu dahi suç sayılmıştı. Mesela sevgili izleyenler hemen başlayayım. Bakın Karadon yasağına 12 gün kaldı. Karadon yasağı dediği nedir biliyor musunuz? Kürtlerin giydiği şalvar yani. Kara şalvar var ya, o bile yasaktı. Yasaktı. Hatta bir dönem röportaj yapmıştı Adana Milletvekili Cevdet Bey şunu söylemişti sevgili izleyenler. Cevdet Akçalı anlatmıştı. Çocukluğunu anlatıyordu. Polis elinde böyle ciddi bir demir, ucunda demir bir yırtıcı olan bir alette dolaşıyor ve şalvarları yırtmaya çalışıyordu diye anlatmıştı ve gözaltılardan bahsetmişti. Bakın diyor ki gazetede, arkadaş yarın karadon ve şalvar yasağı başlıyor. Sokağa pantolonla çıkmazsan 5 liradan 25 liraya kadar para cezasına çarptırılırsın. Düşünebiliyor musunuz sevgili izleyenler? Bu ülkede insanlar ayağına ayakkabı bulamıyor. Devlet, CHP devleti insanların şalvarına göz dikmiş ve onu parçalıyor. Ona ceza kesiyor. Peki niye insanların kıyafetine uğraşır? Sadece şalvar değil, poşusu da suç sayıldı. Aynı zamanda sevgili izleyenler hemen hatırlayalım. Şeyh Said Ve 45 arkadaşı Diyarbakır'da Dağ Kapı'da idam edildi. Ve bugünlerde yine istismar ettikleri Dersim katliamı, Dersim'de binlerce, gayri resmi rakamlara göre 70 bine kadar çıkıyor. Resmi rakamlara göre 15 bin. Ciddi bir katliam yapılmıştı. Necip Fazıl'ın ifadesiyle Murat suyu kan akıyordu, kıpkızıl akıyordu. Ve evet, Seyit Rıza oğlu ve avanesi dün sabah Elazığ'da idam edildiler. 1937 sevgili izleyenler, Kasım 1937'de de Dersim katliamı. Evet, Şeyh Said 1900 biliyorsunuz 25'te idam edilmişti Haziran. Ve bakın şimdi o dönemin 1936'dan bir gazete, Kürtlük yok, yalnız Türklük var. Kürtlük kimin bunlar? CHP'nin politikası sevgili izleyenler. Bakın CHP'li bir bakan ne diyor açık açık, daha ilerisini söylüyor. CHP'nin hem de fikir babalarından, ideologlarından Mahmut Esat Bozkurt, Adalet Bakanı, CHP'nin Adalet Bakanı'na bakın. Bu adamdan adalet beklenir mi bu zihniyetten? Türk bu ülkenin yegane efendisi, yegane sahibidir. Saf Türk soyundan olmayanların bu memlekette tek hakları vardır. Hizmetçi olma hakkı, köle olma hakkı. Dost ve düşman, hatta dağlar bu hakikati böyle bilsinler. Ne zaman demiş CHP'nin Adalet Bakanı bunu? 19 Eylül 1930. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Bu ülkede Kürdün kıyafeti de, müziği de, efendim şalvarı da, poşusu da, dili de, Kürt demenin bile yasak olduğu dönem o yıllardı. Katliamlar yapıldı. Hoybun, Ağrı, Bedirhan, Dersim, gerçekten ciddi katliamlar yapıldı. İdamlar gerçekleşti. Ve yıllarca inkar edildi. AK Parti gelinceye kadar bu ülkede Ahmet Kaya şarkıları, kasetleri yasaktı. Şivan Perver yasaktı. Ve bir anne oğluyla görüşürken Kürtçe konuşamazdı. Kürtçe konuşmak yasaktı. Kürt demek yasaktı. Dolayısıyla sevgili izleyenler, bu özgürlükleri kim getirdi? Bu yasakları kim kaldırdı daha doğrusu? CHP'nin o faşizmle getirdiği, bu ülkede Kürt'ü yok sayan, imha ve inkar eden o süreci kim bitirdi? Yani nankör olmaya gerek yok. Hepimiz biliyoruz yakın tarihte işte AK Parti ile bunlar gerçekleşti. Bu da bir hakikat. Bu da bir hakikat. Şimdi CHP'nin tutup sözüm ona AK Parti'den daha çok, sözüm ona Kürt seviyormuş gibi, Kürtleri önemsiyormuş gibi bir gösteri ve algı yürütmesi hakikaten samimi olabilir mi? Hakikaten buna inanabilir miyiz? Özellikle de aklı başında Kürtler CHP'nin bu yapmacık algılarına alet olabilir mi? Olmamalılar. Olmamalılar. Burada AK Parti'ye düşen de şu.
Çok güzel açılımlar yaptılar. Hakikaten özgürlükler noktasında çok iyi adımlar attılar, icraatlar yaptılar. Bugün Kürt enstitüleri var. Kürt dili serbest, Kürtçe dershaneler açılıyor. Devletin kanalı 24 saat Kürtçe yayın yapıyor. Ahmet Kaya, hatta bu ülkenin Cumhurbaşkanı Ahmet Kaya'nın mezarını ülkeye getirmekten bahsediyor. Dersim katliamını kınayan bir Cumhurbaşkanı var. Dolayısıyla bakın, tüm bunlara rağmen AK Parti burada CHP'yi işte bu faşizm dönemiyle vurmak yerine Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamaların tam tersine sanki onların ekmeğini yağ sürer gibi bir açıklamalar gelmeye başladı son dönemlerde. Hem AK Parti'yi destekleyen medyadan hem de AK Parti hatiplerden sanki Kılıçdaroğlu'nun istediği onun da hoşuna gidecek, tam da onun algısına hizmet eden açıklamalar gelmeye başladı. Oysa öyle değil. Öyle değil. Yani Kılıçdaroğlu bugün istismar yapıyor. CHP ciddi bir istismar peşinde. İşte birkaç tanesini sundum. Bültenimiz yeterli değil. Emin olun CHP'nin iki yüzlülüğünü, Kürtlere yaptığı vahşeti, vandallığı, inkar ve asimilasyonu anlatacak olsak bu program haber bültenleri değil, programlar yetmez. Kitaplara sığmaz. Sadece aslında Kürtlere de değildi. Azınlıklara, dindarlara, herkese zulmedildi bu ülkede. Herkes inkar edildi. Ama bakın ben bu akşam mesele Kürtler olduğu için Kürtler konusunda CHP'nin iki yüzlülüğünü anlatmak durumundaydım. Birkaç örnekle buna yer verdim. Bence bunları sürekli CHP'lilerin ve Kürt kardeşlerimizin hafızasına yer etmesi için anlatmamız gerektiğini de bir kez daha belirteyim diyelim.